Beyoğlu'nda Asmalımescit öyle değişimler geçirdi ki ben bile bu yaşıma göre en azından 3 tanesine şahit oldum diyebilirim. Onların içerisinden Asmalımescit'in bir otomobil tamirhane cennetinden İstanbul'un gece hayatının merkezine dönüştüğü noktada Antiochia bizim mutlaka akşamları uğrayıp Hatay mutfağının güzel yemeklerini yediğimiz bir yerdi. Antiochia'nın yeni yerinde konsept olarak açılan dükkan şu anda tüneldeki benim en sevdiğim yerlerden biri. Menüsüne yeni eklediği bu kimyonlu ve tuzlu simide bayılıyorum. Hatta bu gittiğimizde denediğimiz şu sarımsaklı Hatay peynirli simit bence menünün en enteresan şeylerinden biriydi. Ben burayı Hatay mutfağının yemeklerini en güzel şekilde servis ettiği için çok seviyorum. Bir de bu dürümleri yok mu? Benim zaman zaman aklıma giriyor ve Antiochia'yı özellikle özlüyorum. Kıyma kebabını gerçekten çok güzel yaptıklarını söyleyeyim. Künefeyi de biz arkadaşımla paylaşıp yarım yarım yedik. Şerbeti gayet yerindeydi.